Bu okula gidiyoruz. Çamur içinde yürüyoruz. Oynayacak bir yerimiz yok. O yüzden oynayacak bir yer istiyoruz.
Şu an burası çöplükle dolu. Çöp konteynerlerimiz olmadığı için çöplerimizi hepsini buraya döküyoruz. Ve burada yakmaya çalışıyoruz. Yaktıkça da e, çevredeki komşularımız çok rahatsız oluyor. Yanık kokusundan, naylon kokusundan geçilmiyor ortam. Şöyle belediyemiz bize bir tane çöp konteyneri bile almıyor, getirmiyor buraya. Burası hem bizim için hem çocuklarımız için hem de çevre için bayağı tehlike saçıyor. Evet, bu gördüğünüz de şu an okul yoluna gidiyor. Vatandaş okul, çocuklarını bu yoldan okula götürüyorlar. Okul hem orta öğretim hem de lisenin karışık olduğu bir okul. Şöyle şu tarafta. Bu yoldan gidiyor, gidip geliyorlar. İnsanlar araçlarını da dış mahallelere bırakıp öyle geliyorlar. Kimse çocuğunu okula bırakamıyor araçla. E, valla burası hepsi e, çöp dolu, e, çöp konteynerlerimiz yok. E, köy okulumuz aynı köy gibi, çocuklarımızı sabah okula bırakamıyoruz. E, çevrede köpekler var. E, diyoruz arabayla bırakalım. Arabayla da e, okul yolumuz maalesef e, hep taşlı. E, biz götürüp çocuklarımızı bırakamıyoruz. A, bu çöpleri gördüğünüz gibi e, Aslan Ali Bayık diyor e, ben Hilvan'ı cennet yapmışım. E, Hilvan cennetse ya burası nedir? Yani burası Hilvan'ın bir bölgesi değil midir? Burası Hilvan'ın neresi oluyor? Yani biz Hilvanlılar olarak biz burada rezil oluyoruz, perişan oluyoruz. Lütfen Aslan Ali Bayık sesimizi duysun. O bize bir tane konte, çöp konteyneri göndersin. O çocuklarımızı da bu eziyetten kurtarsın. Çocuklarımız rezil perişan oluyor. Ben artık ayakkabı yıkamaktan usandım. Ben yoruldum. Lütfen Aslan Ali Bayık bu e, sesimizi duysun. O çare olsun, çare bulsun.